Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün bizim Karamanlı meşhur namı değer Ünal amcanın yanına geldik.
Yok.
İsmail abi için çekiyoruz. Ünal amca, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben <laughs> ne diyeyim ya?
Kendini bahset. İsmin, ismi, ismin ne, cismin ne?
Cumhuriyet Mahallesi'nden hani Ünal Açıkel.
Ee, kaç yaşındasın dayı?
yetmiş altı.
Allah uzun ömür versin. Kaç yaşından beri kuş besliyorsun amca?
yedi yaşında başladı.
Aşağı yukarı altmış senedir. Ee, beslediğin kuşları tanıtalım mı?
Hepsi oyun kuşu haliyle.
Oyun. Oyun kuşu besliyorsun.
Ön, en kralını da besledim ben. Hani hala da var.
Sen e, kendin daha önceden Almanya'da falan da bulundun değil mi?
Evet.
Ee,
Aşağı yukarı yüz elliye yakın kuş var. Ben de hep Avrupa'ya çok verdim yani.
peki şu an e, Almanya'ya gittiğin kuşlarla şimdiki kuşların arasında ne fark var Ünal amca?
Çok fark var ya. Çok fark var kuş.
Yani o zamanki kuşlarından hala
O zaman kuşlar nerede yani?
e,
O kuşları nerede bulacak?
o zamanki kuşlardan elinde var mı şu anda?
Şimdiki var ama o hani uçuramıyorum. Atmacadan uçuramıyorum.
E, bizim burada amcalar bahseder sürekli. Senin e, kırmızılar varmışmış.
Bozlaklar vardı bende. O zaman. Bu filan daha yeni başladı. Şeye verdim. Niyazi'ye verdim bunun. İki, iki tanesini. Aşağı yukarı otuz otuz beş metre gidiyordu. Hani.
Maşallah. Arkadaşlar Ünal amca e, kendisi emekli. Burada evi var.
Evet.
E, uzun yıllar önce Almanya'dan buraya e, kesin dönüş yaptı. Burada da kendine ait kuşları var. Burada uçuruyor. Ünal amca, bu beyazlar, beyazlar ne? Beyazlardan bahsedebilir miyiz biraz?
Beyazlardan işte arkadaşlardan aldık. İminden getirdim. Onların yavruları bunlar. Hani.
Beyazlar. Bu e, bir de senin bu bizim duyduğumuza göre İzmir'den getirdiğin beyazlar varmışmış.
Hı. Onlardan bir çok şey var. Biri çok hüllü, biri de şu zannedersem yavrusu. Hep atmaca aldı. yedi sekiz tanesini aldı atmaca.
Bu beyazların oyun standartları ne amca? E, yani taklaya taklaya girdikleri zaman kaç taklayla ne kadar mesafe gidiyorlar?
Oyun kuşu ya aşağı yukarı aşağı yukarı üç beş takla, taklayla hani on beş yirmi metre giderler. E ama ben atmacaya aldırdım. Hatta İpralı'ya da verdiydim bir Belçikalı'ya. Hani o gün şurada pazarcı var. Kantarın yanında ona bir çit verdiydim, onda köpek yemiş.
Evet. Hmm.
Hani bende de yeni yumurtlayacaklar bakalım bir. Hatta Nazmi var. Şeyin yeğeniymiş.
Nüfusçu Hilmi'nin yeğeniymiş. Ünal'a bunlara sahip ol filan dedi. İşte atmaca götürdü gitti, bir daha da yavru alamadım hani.
Şimdi birazdan bu senin meşhur dumanlara da geleceğiz. Ee, onlar da onlar da inşallah göstermeye çalışacağız.
Dumanlar içeride.
Ee, bir de bu senin karaçilliler var. Bunları yanlış bilmediysem eğer Şemsettin amca, Şemsettin amcanın kuşları değil mi? Bunlar
Onlar da, onlardan meydana geldi. Yalnız çok atmacayı aldırdım. Çok yüksekte oynar. Ondan sonra tabana indirir. Bir metre kadar gelirdi. Şu kaysının altından falan girerdi. Ama uçuramadım. O uçurduğumu da aldı. İçeride var kapalılardan.
evet.
He.
Evet.
Şu kara çakmaklar hep onlardan sana verdim. Hani sende var.
Evet.
Şeyde Niyazi'de var. Onlara İmin'de var. Hani işte onlardan meydana. Ben bunun babalarını da Katırlı'dan yakaladım. Katırlı'dan kaçırmış. Katırlı'ya dedim ya dişiyi ver ya erkeğe götür git. Hani ama o ben Antalya'ya temelli gidiyorum dedi. Kuşları dağıttım dedi. Öyle bir sıra bende bu o dumanların yavruları hep. Gökler dahi. Hatta Hasan Hüseyin'e de uçurdum.
Hasan Hüseyin amcam mı?
Hı. Ona da uçurdum. O da dedi, Ünal'a bu çok güzel gidecek bunlar dedi. İşte ondan sonra daha yavru kesiydi o zamanlar. Çok da sesli giderdi hatta. Bir ne inşaat var ya. Şu şeyin yanında, Afya'nın yanında.
Aygün İnşaat mı?
He?
Aygün İnşaat mı?
Neyse mühim değil.
Neyse her neyse amca.
O, on filan seyretmeye seyretmiş burada Göbek'te. Göbek'te şeye, vizeye giderken. Ama ben Avrupa'ya gidip geliyordum. Kanatlarını ur girmiş o, o şeyin. Ondan sonra
Bu arada kuş da oynuyor arkadaşlar üstümüzde.
daha yeni başladı o ya ki. Bak, bu uç, uçuramadım ben. Ayağım kırıldı, bunları uçuramadım. Hatta Emin bilir. Ayağım kırılınca altı ay, yedi ay uçuramadık işte.
Geçmiş olsun.
Öyle bir sıra hani.
Şimdi birazdan Emin abinin beslediği dumanlılar işte az önce dedim ya, senin dumanlılar işte onda onda da onda da var.
Hı. Emin de benim dumanların ekserisi. Hı.
O kuşları da birazdan tanıtacağız. Yavaş yavaş geçelim mi arka tarafa?
Geçelim. Gel. Gel oğlum.
Arkadaşlar burası Ünal amcamızın ee,
O yandan mı gidelim köpek?
şu taraftan gidelim. Köpek şey yapmasın.
Gel orada.
Burası da uçum kümesi. Kümesi de şöyle gösterelim. Ünal amca arka tarafta damızlık kümesinden aldığı yavruları burada uçuruyor. Ee, burada kendine ait yeri var. Şuradan gidelim köpek.
Şunları çek. Bu
Maşallah. Bunlar dişi takkalı, e,
öteki de dumanlı.
öteki büyük dumanlı mı?
Yok. O
Yani içeriden gelen dumanlı.
o dumanlardan, göklerden. Şurada var.
Evet.
Kuvvetle uçurdum bunu aşağı yukarı yedi sekiz tokatla gidiyor dumanlı. Hani buna yaktım bir deneme yapayım diye.
Arkadaşlar bu arada amcamız kendisi kuvvet, e, orijinal Irak kuvvetlerinden arıyor.
Kuvveti.
E, bu altınbaş dedikleri kuvvetlerden arıyor. Ama istediğini bulamıyor. E, bizi, bizim de öyle şeylerimiz var. Biz de istediğimizi arıyoruz. E, bulamıyoruz. İnşallah buluruz bir gün. Şimdi Ünal amcanın damızlık kümesine gideceğiz.
Sen izlemedin ya.
O aslında önemli değil.
Şulan.
Ünal amcanın burası bahçesi. Bahçesindeki çiçekleri. Kumrulara yapmış olduğu e, ev.
Yem alayım geleyim olmaz mı?
Tamam.
Siz şimdi.
Burası da Ünal amcanın e, damızlık kümesi. Burada aldığı yavruları e, az önce gösterdiğimiz yerde uçuruyor. E, kuşları aşağı yukarının e, yani e, aşağı yukarı hepsinin tek e, soy olduğunu söylüyor. E, bazı karaçillilerle beyazlar ayrı. E, bazı beyazlarla gökler, dumanlar hep aynı soy, aynı kan diye anlattı önceden bizlere. E, biz de e, Ünal amcayı buraya yaklaşık ben kendisini altı yedi senedir tanıyorum. E, kendi burada kuş uçuruyor. Ben küçükken yanına gelip izliyordum. E, şu anda da hala uçurmaya devam ediyor. Kendisi gelince anlatalım.
Gel. Açık dursun, açık dursun.
Önemli.
Al.
Bu çakmaklılar ne Ünal amca? Bunlar genel olarak masa kuşu olarak biliyor bunları. Bunların sen oyunlarını gördün mü?
Ya bunların çok oyunlu benim.
Hani ama ben uçurmayayım. İpiden beri de alamadım. Bunlar Urfa'dan Emin almışmış bir çiftini. Onlar da bir arkadaş götürdü gitti. İçinde bir dişisi var işte.
Amca peki şöyle bir soru soralım sana. Sen kendi gönlünde olan kuşları buldun mu veya hala arıyor musun?
Ya yerine göre buldum ama yine de denk gelirse hiç kaçırmam.
Şimdi senin istediğin kuş nasıl olması lazım? Onu onu aydınlatabilir miyiz biraz?
Bir metre girmesi lazım.
Bir metre mi?
Bir metre girmesi lazım işe. Oyna, oyunda aşağı yukarı on beş yirmi sefer yapması lazım. Hani bunlar var, yalnız atmaca götürüp gidiyor. Hani bunları hiç çıkartmam ben. Ya, yavrular orada öte yandaydı işte, uçuruyor.
Evet.
Oynayanı da buraya alıyorum yerine göre. Şu hani o. Dur. Ulan. Hadi oğlum sen. Bunlar oyunlardı.
Maşallah. Bunlar da hep aynı kendi göklerinden dumanlar.
Bunlar. Bunlar.
Bunlar bir değil mi?
Aynı, aynı. Biri de şu. Aynı kardeşi. Ondan sonra Niyazi bir arkadaş getirdi. O da inşaatçıymış. Onlara, onu oğlanlara verdim. Hani bunların kardeşlerini şimdi gel uçuruyor. Hani işte benim zevkim.
Şimdi e, bu dumanlara geçelim yavaş yavaş. Bu dumanlardan e, Emin abi, Emin Çağlar, ona da burada selam olsun.
Aleykümselam.
O kendisi yaklaşık bir üç senedir dört senedir bu kuşları besliyor. E, biz kendi uçurduğu kuşları da biliyoruz. E, izledik, seyrettik. Bunların e, şeyleri, soyları e, kaç senedir sendeydi Ünal amca? Senden gitme o kuşlar.
Aşağı yukarı on sene oluyor.
on sene oluyor. Kim, nereden aldın sen onları Ünal amca?
İşte bu Katırlı'dan yakaladıydım ben. Katırlı kaçırmış. Şemşet dedi ki Ünal'a Katırlı dumanlı arıyor dedi. Ben de dedim Katırlı'yı göreyim. Katırlı'yı da gördüm. Ya dişiyi ver ya erkeğe götürdüysen bana bir çift ver dedim. O da dedi Ünal ben Antalya'ya bıraktım kuşları, hep dağıttım. Ulan oğlum dişiyi bari mi kimdeyse al, alalım dediysek dedi ben valla oğlan ne olduğunu bilmiyorum dedi. Böylelik sıra Antalya'ya koydu gitti oğlan. Katırlı. O
Aşağı yukarı on sene evvel değil mi?
aşağı yukarı on sene olmadı. Aşağı yukarı üç beş sene oldu. Ona, ona dediğimde evveli, evveli bendeydi.
He. He.
Bilmiyordum ben onun olduğunu.
Hmm.
Birkaç kişi de dedi işte şu benim, o benim. Şemşet dedi böyle böyle deyince Katırlı'ya dedim. Ya dişiyi ver ya erkeğe götür git, yavru ver bana bir çift dedim. Ondan sonra o da dedi ki Antalya'ya gidiyorum Ünal abi. Ben bıraktım kuşçuluğu dedi burada. İşte aşağı yukarı üç beş sene de oldu gideli. Ondan sonra da bende kaldı erkek. Bir gün beş kilo bir pirinç aldıydım. Pirinç verdiydim. İshal oldu kuş. Öldü. Hep o erkeğin yavruları bunlar.
Bunlar hep o onlardan çıkma değil mi?
Hep onlardan çıkma.
Evet, devam ediyoruz. Burada da e, damızlık kümesinin içine girdik. Yavrular falan var. Yavrular da biraz tanıyalım. Neyin kuşu, nelerden çıkma. E, şunlardan
Hep bu aynı bir cins bunlar. Beyazlar da var, yok değil. Beyazlardan da eş olmuş. Ama benim ayağım kırılınca hani bakamadım. Şimdiki halde yumurtlamışlar, çıkmış yavrular. Kıyamadım da hani. Yalnız beyazlarım da üstün. Hani bugün aşağı yukarı beş altı
taklayla
metre taklada giderler. Hani bugün on beş yirmi metrede gidiyor beyazlar.
beyazlar. E, yerlinin güzeli.
Evet.
İyinin iyisi. Peki bu e, sen çok gezdin. Almanya'da olsun, yurt dışında olsun, Türkiye'de olsun. İstediğin kuş işte bu bu kuşmuş dediğin kuşu kimin kapısında gördün veya öyle bir kuş gördün mü?
Vallahi doğru dürüst ben hiç kimseye gitmedim. Vardı. Orada Tokatlı arkadaşlar vardı. Hani elhasıl. Onlarla filan haşır neşir oldum. O haliyle o da döndü. Hatta buraya festivale filan geldiler onlar. Ama diyeceğim dürüst bir hani oranın kışı yağmuru olunca ama çok da kuş verdim o.
Evet.
Avrupa'nın her yerine verdim.
Evet.
Hatta Ankara'dan bir çift kuvvet kliması götürdüm bin marka. Hani yedi sekiz çift yavru aldım. Yavruları o biri Kayserili, biri Ankaralıydı, gelmişler birbirleriyle dövüşürlermiş. Sen alacağım, ben alacağım. Halbuki hepsine de verdim ama sab olamadılar, hep kaçırdılar haliyle. Ondan sonra da ben altı ay burada kalıyordum, altı ay orada kalıyordum. Baktım olmadı, bıraktım geldim. Geldim, burayı, bu kümesi yaptım işte. İşte burada vakit geçiriyorum.
Seni ben zaten aşağı yukarı yedi sekiz senedir, altı yedi sekiz senedir tanıyorum.
Evet.
Burada uçurduğun kuşlarda da çok izledik.
Evet, başka ne diyelim Ünal amca?
Benim kuşlarım mahir hani. Garanti olarak da hani. Eğer şöyle şey derlerse, alan olursa filan. Hani yavrulardan veririm, ekelerden de yine veririm. <laughs>
Ee, ne kadar istiyorsun dayı bunların sen çiftini?
Ya fiyatını o zaman şey deriz.
O zaman görüşelim diyor.
Ben öyle şey değilim. Aşk gözü değilim. Öyle çokları Türkmen Ali filan bin yüz liraya filan almış. Tedavi bir tanesi bende. Ben hoşuma gitmiyor hani. Gider diye şey etmeyeyim. Evet, uçurmadım da. Hani senin Zeki'den almış. Ahmet Göker'in yeğeninden almış. Uçurmadım ama içeride filan oynuyor. Tedavi orada da gördüm dumanı. Hani ben isterim ki geldi mi gidecek. O uçurtmadığım için herhalde düşecek mi bilmem.
Şimdi ben de ben de bazen anlatıyorum. Ee, bizim hayvanlar diyorum taban taklasını vurduğu zaman diyorum çatırtıyı patırtıyı koyuverecek. Ondan sonra taban taklasından sonra üç dört tane arayı açarsa gidecek.
Beş altı tokatla gitti mi, yukarıda da bir tane vurdu mu, kuş o.
Ee,
Esas taban tokatını vurdu da yukarıda tek tokat vurdu mu, beş altı tokatla gitmesin. Tek tokat vursun, uzun kalsın. Kuş o. Hani
peki bir de bu senin e, kış mevsimlerinde kuşlara yaptığın bu doğal antibiyotikleri var ya. E, bunu gerçi bütün güvercin besleyenlerin yüzdeye vurduğumuz zaman yüzde sekseni biliyor. E, bu sarımsak, limon. E, onu da, onu nasıl yapacaksın?
koçum, ben hepsini yaptım. En pahalı ilaçlar da aldım. Fayda görmedim. Yalnız bu domestos var ya, domestosu o kapağı var.
Evet. Ozon.
Beş ozon.
Ozon değil mi? Ozon dediğin.
Onundan içine attın mı bir kapak. Ondan sonra iki güne bir değiştiri değiştiri kuşlar cincik gibi olur. Hani bakma en ilacı daha ilaçlar da daha dop dolu duruyor şunların içinde filan ya şeyde filan ama fayda etmiyor.
Burada da var.
İğne vuruyorsun, iğneden anda kırılıyor, ölüyor hani. Onun için ama en şeyi bu ozonda buldum ben. Domestos'ta. Şimdi domestos veririm kuşlara.
Evet.
Kimisidir işte öldür, öldürmez. Bir kapağında beş litre yaşlı işte şu şey var ya teda.
Evet, banyo, banyo suyu mu?
Hı. Hem içerler hem şey derler. Oldu mu?
Tamam Ünal amca. Son olarak bize söylemek istediğin kuşçular camiasına, Avrupa'ya olsun, Türkiye'ye olsun, var mı söylemek istediğin bir şey?
Ya ne diyeyim koçum ya.
Hani gene çoğu bilmez. Ama haliyle bilenler de var. Çoğudur işte uçur, şey festivaller. Ben festivale falan girmem. Hani çoğu girer hani girenleri görüyor. Aşağı yukarı onların ben zevkine beslerim. Onlar
Şimdi bir de bizim insanlarımızda yeni bir şey çıktı. Senin kuşun oynayınca seni çekemiyorlar veya bir onun kuşu oynayınca başkası onu çekemiyor.
biz, bizim burada kuş, dürüst kuş yok hani.
Yani evet.
Hani kime şey diye sarıldıysan hani elini verdin kolun koparırlar.
Evet.
Burada dumanlı yavrusu takallı ya.
Arkadaşlar herkesi Allah'a emanet ediyoruz. Ünal amca son olarak selam selam olsun diyoruz.
Selam olsun hadi arkadaşların cümlesine.